Merhaba arkadaşlar. Son 3-4 yıldır AKP çevreleri tarafından dile getirilen yeni bir anayasa konusu 31 Mart seçiminden sonra daha sıklıkla kamuoyunun gündemine taşınıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, mevcut anayasa bizim ihtiyaçlarımıza cevap vermiyor. Milletimiz darbecilerin yazdığı anayasaya mecbur değil. Artık yeni bir sivil anayasa yapma zamanı gelmiştir, diyor. Cumhurbaşkanının ardından diğer AKP sözcüleri, politikacılar aynı anlamda olarak yeni bir sivil anayasanın altını kalınca çizerek başkanlarına destek veriyorlar. AKP'nin ardından sözü alan DEM Partililer de elleri kanlı, geçmişi kirli, aynı zamanda tekçi olan Cumhuriyet'in ancak sivil Kürtleri de kapsayan çoğulcu bir anayasa yapıldığında ve geçmişle yüzleşildiğinde özgürlükçü bir kimliğe sahip olacağını iddia ediyorlar. Değişim, dönüşüm sloganlarıyla CHP'nin başına gelen yeni yöneticiler ise AKP'nin anayasa kampanyasına uzak durduklarını belirterek önce mevcut anayasaya bir uyun ve gereklerini yerine getirin, ondan sonra yeni anayasaya bakarız diyorlar. Şart olarak da içeride yatan gazeteci ve siyasetçilerin salınmasını öne sürüyorlar. Yeni bir anayasayı histeri nöbetine tutulmuş gibi meclisteki tüm partiler istiyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu 2017 yılında HDP'nin televizyonu olan İmece Televizyon'da bir soruya karşılık olarak anayasanın değiştirilemeyen ikinci ve üçüncü maddelerin de değiştirilebileceğini söylemişti. CHP'nin şu andaki yöneticilerinin de Kemal Kılıçdaroğlu'ndan farklı düşünmediklerini söylersek onlara haksızlık etmiş olmayız. Çünkü onlar aynı ekibin elemanlarıdırlar. Yıllarca CHP'yi sağa çekerek, laikliği unutturarak AKP'ye hizmet etmişlerdi. Tüm partilerin canı gönülden dile getirdikleri yeni anayasa talebi hangi ihtiyaçtan doğuyor? Sokaktaki geçim derdine düşmüş vatandaşların, hatta hukukçuların bile anayasayı değiştirelim talebi yok. Türkiye'de hukukun ayaklar altına alındığı ve en basit yasaların, yönetmeliklerin uygulanmadığı koşullarda yeni anayasa hangi açığı kapatacak?
Hangi derde derman olacak? Şurası bir gerçek ki anayasa eğer egemenlerin işine gelmiyorsa o anayasa asla uygulanmaz. Dünyanın en demokratik ve özgürlükçü anayasası olduğu söylenen 1961 Anayasası, bu anayasa bize bol geliyor denilerek uygulanmayıp 1971 yılında değişikliğe uğratılmıştı. Egemen çevreler Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken yeni bir anayasa yapalım kampanyasını başlatırken durduk yerde hadi bizim de yeni bir anayasamız olsun gibi bir dertlerin olmadığı çok açık. AKP 2002 yılından beri iktidarda ve Türkiye'yi tek başına yönetiyor. AKP devletinin tüm organlarını ele geçirerek yeni bir rejim kurdu. Yeni bir rejim kuruldu ama bunun hukuksal dayanağı olan eski rejimin anayasası olduğu gibi yerinde duruyor. İşte AKP eski rejimden kalma ve hukuksal olarak kadük haline gelmiş bu anayasayı tümden değiştirerek devletin burçlarına kendi bayrağını çekmek istiyor. Yeni anayasaya devletin dini İslam'dır maddesini yazmak istiyor. Daha AKP ortada yokken Amerika'nın yetkili adamları Türkiye'den Türkiye İslam Cumhuriyeti diyerek söz ediyorlardı. CIA'nın ve ona bağlı düşünce kuruluşlarının temsilcileri Türkiye'deki rejim İslam'la barışarak İslam alemine önderlik etmelidir diyorlardı. Ta 1945 yılından beri Türkiye dini bir rotaya sokularak her gelen hükümetler eliyle toplum ve devlet dinselleştirildi. Şimdi içinde yaşadığımız bugünlerde bu sürecin finalini koşuyoruz. Eğitim tarikatların eline teslim edildi. 4-6 yaş grubunda olan körpecik beyinlere dinsel dogmalar enjekte ediliyor. Milyonlarca insan geceleri tarikat dizileriyle şeriat rejimine hazırlanıyor. Amerika ve Avrupa Birliği Türkiye'nin üniter bir devlet olarak yola devam etmesini istemiyorlar. Onlara göre her kötülüğün kaynağı yetkilerin Ankara'da toplandığı merkezi bir devlet modeli. Onlar bu modele karşı çıkarak yerel yönetimlerin yetkilerinin güçlendirildiği ve merkezin yetkilerinin budandığı gevşek bir idare şekli olan ademi merkeziyetçilik istiyorlar ve bunu yerel demokrasi ambalajlarıyla pazarlıyorlar.
Bu tezi ulus devletlerin yıkıldığı ve onun yerine şehir devletlerin kurulduğu bir döneme geçiş için ara bir formül olarak öne sürüyorlar. Emperyalist devletler bu tezleri bizlere dayatırlarken kendi ülkelerinde ise devletlerini daha da merkezileştiriyorlar. Demirel'den Kenan Evren'e, Özal'dan Tansu Çiller'e, Kılıçdaroğlu'ndan Erdoğan'a kadar birçok politikacı emperyalizmin bu isteğini dile getirdiler. Ama henüz şartlar yeterince oluşmadığı için bu istek yerine getirilemedi. Şimdi ise şartlar değişti ve rejimin değiştirilmesine itiraz edebilecek bir çevre kalmadığı için sorun masaya yatırıldı. Devletin daha 2008 yılında ele geçirildiğini gören TÜSİAD'cı patronlar 2011 yılında hazırladıkları Yeni Anayasanın 5 Boyutu adlı çalışmalarında yeni anayasanın devlet değil birey odaklı olmasını ve anayasadan Türklük kavramının Atatürk'ün çıkarılmasını, ana dilde eğitime ve Avrupa Birliği'nin yerel yönetimler özerklik şartının uygulanmasını, ayrıca LGBT'nin anayasal güvence altına alınmasını istemişlerdi. Bayramlarda, 10 Kasım'larda Atatürk fotoğraflı paylaşımlarda bulunan işbirlikçi patronların gönlünde aslında Atatürk değil, Abdullah Öcalan yatıyor. 10 Aralık 2005 yılında DİSK Genel Başkanı Süleyman Çelebi'nin çağrısıyla İstanbul Dedeman'da bir araya gelen çağrıcılar toplantı sonrası yaptıkları açıklamada Türk sözcüğü çıkarılıp yerine Türkiye yurttaşları denilmelidir. İlk 4 madde dahil anayasanın tümü değiştirilmelidir. Tüm etnik yapılar eşit vatandaşlık temelinde değerlendirilmelidir. Her dilde eğitim yapılmalıdır. Çift ana dil olmalıdır. Her etnik grubun temsil edildiği federal bir yapı olmalıdır. Üniter devlet yapısı terk edilmelidir diyorlardı. Anayasa taslağının sol camianın çok sevdiği İbrahim Kaboğlu hazırlamıştı. Hazırlanan bu taslağın altında da DİSK Genel Başkanı Süleyman Çelebi, Erdal İnönü, Altan Öymen, Burhan Şenatalar, Erol Katırcıoğlu, Fuat Keyman gibi adamlar basmışlardı imzayı. O günlerde CHP kapatılmalıdır diyenler bugün CHP'yi yönetiyorlar.
İşbirlikçi TÜSİAD patronlarıyla DİSKİ ve CHP yöneticileri Abdullah Öcalan'ın fikirleri doğrultusunda birleştiren güç emperyalizmdir. Aynı görüşleri AKP ve sağ cephe de savunuyor. Eski Meclis Başkanı İsmail Kahraman'ın kurduğu, kurucu üye olduğu Birlik Vakfı var. Bu vakfın kurucular listesi içinde Recep Tayyip Erdoğan'ı da görüyoruz. Birlik Vakfı 2012 yılında bir anayasa taslağı hazırlamıştı. Bu anayasanın birinci maddesi şöyle diyordu. Bizler adalet, hürriyet, hukukun üstünlüğü, eşitlik, insan hakları, demokrasi, manevi ve milli değerlere bağlı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak Yüce Allah'ın devletimizi sonsuza kadar koruması dileğiyle bu anayasayı kabul ediyoruz diyerek başlıyor. Ayrıca Sadat'ın hazırladığı resmi dilin Arapça, İngilizce ve başkentinin de İstanbul olduğu bir anayasa metni bir kenarda duruyor. Arapça resmi dil olabilmesi için Araplar Suriye'den ve Irak'tan getirildi. Çok kültürlü olabilmesi için de Afrika'dan siyahlar, Afganistan'dan Afganlar, Pakistan'dan Peştunlar ve 72,5 millet Türkiye'ye dolduruldu. Ve şimdi Türkiye çok dilli, çok kültürlü bir ülke haline getirildi. Şimdi sıra anayasa yazmaya geldi. Şimdi bütün partiler hazır. En heveslisi de DEM Parti. CHP ise şart koşuyor. Ne diyor? Can Atalay, Osman Kavala ve Gezi tutukluları serbest bırakılsın diyor. Evet, biz de Can Atalay, Osman Kavala ve Gezi tutukluları serbest bırakılsın diyoruz. Can Atalay'ın, Osman Kavala'nın ve Gezi eylemlerinden dolayı içeride yatan kişilerin Gezi eylemleriyle uzaktan yakından bir ilgisi yoktur. Böyle bir iddia Gezi eylemine hakaret olur. Gezi eylemi partilerin tümünü aşan ve oluşturduğu girdabında tüm partileri, çevreleri yutan toplumsal bir eylemdi. İçeride tutuklu olarak yatanların öyle milyonlarca insanı harekete geçirmek şöyle dursun, 200 kişiyi bile bir araya getirme güçleri yoktur. Osman Kavala Avrupa Birliği'nin, Soros'un bir adamıdır. O yüzden Avrupa Birliği adamına sahip çıkarak serbest bırakılmasını ısrarla istiyor.
Öyle görünüyor ki Erdoğan CHP'yi masaya oturtma adına onların bazılarını serbest bırakacak. Erdoğan CHP'yi yeni anayasayı yazma temelinde masaya oturttuğu koşullarda gerisi çorap söküğü gibi gelecektir. Bugün mecliste TÜSİAD'ın istediği doğrultuda hazırlanmış bir anayasayı parmak kaldıracak 400'ün üzerinde milletvekili var. Şu andaki meclis tarihin en gerici meclisidir. Kemal Kılıçdaroğlu ve onun ekibinde olan Özgür Özeller AKP'ye 39 milletvekili vererek büyük bir hizmette bulunmuşlardı. Yeni anayasa görüşmeli sürecinde onların ne yaptıklarını ve ne dediklerini ibretle seyredeceğiz. Şu anda uygulanmayan ve rafa kaldırılmış olan anayasa, onların yapacakları anayasadan 100.000 kat daha ilerici ve devrimci bir anayasadır. Kimsenin aklı Kenan Evren'in anayasası, faşist anayasa demagojileriyle bulanmasın. Kenan Evren'in istediği idare şeklinin federal bir sistem olduğu ve ülkeyi 7 özerk bölgeye ayırdığını merak edenler biraz araştırdığında göreceklerdir. O dönemdeki ilişkiler ve dengeler Kenan Evren'in gönlündeki anayasanın çıkmasına engel olmuştur. Anayasalarda Türk kimliği ve Türk ulusu vurgusu 1924 Anayasasından beri vardır. O yüzden meclisteki partiler bu özelliklerden yoksun olan 1921 Anayasasını referans alıp savunuyorlar ve bu anayasayı istiyorlar. Anayasadan Türk kimliği ve Atatürk çıkarıldığı zaman geriye bir şey kalmaz. Kimliksiz, üniter bir devletten yoksun bir anayasa bizi sürü haline getirip tescil eder. Emperyalizmin de istediği budur. Emperyalizm bizi yüzyıllarca önceki padişahın kullarına dönüştürmek istiyor. Otoriter bir başkanın yönettiği ve hukuksal olarak bir hakka sahip olmayan, cahil ve dinsel saplantılar içinde yaşayan kalabalık bir insan yığınına dönüşmemizi istiyorlar. Emperyalizm bizden, bilimden, akıldan uzaklaşıp laiklikten vazgeçmemizi istiyor. Tarihin çarkı geriye doğru işler mi? İşler. Beyinler yıkandığında, koşullar yaratıldığında ve önderlikler ele geçirildiğinde kölelik dönemine bile dönmek işten bile değildir.
Türk halkının en büyük zaafı önderliğin başkaları tarafından ele geçirilmiş olmasıdır. Bize doğruyu, yanlışı anlatacak ve önderlik edecek bir merkezden yoksunuz. Bir partimiz yok. Var olan parti, sendika, dernek yöneticileri AB'nin, ABD'nin türküsünü söyleyip duruyorlar. Hazırladıkları zehiri de özgürlük, eşitlik, demokrasi şerbetine batırarak bizlere yedirmek istiyorlar. Devrimcilerin, Atatürkçülerin kırmızı çizgisi ilk dört madde ve Türk ulusuna ait maddelerdir. Onların değiştirilmesini ve ortadan kaldırılmasını istedikleri şey bu maddelerdir ve diğer gerisi ise fasafiso boş laftır. Yeni anayasa tartışmalarının olduğu zamanlarda biz de Horozlu Ayna yazarları olarak fikirlerimizi söyleyip yalancıların maskesini indireceğiz. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Herkese sağlıklı günler dilerim.